Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu.
Herkese merhaba, ben Elif Salihoğlu.
Bu da kızımız Defne.
Bugün bebekler için minik bir yılbaşı sepeti inceleyeceğiz. Dünyada bir ilk eşim hazırladı kızım için.
Evet, dünyanın en küçük e, yılbaşı sepetini inceliyoruz bugün.
Evet.
E, ben böyle küçük bir yılbaşı e, yani yılbaşı sepetlerini inceliyorum. Ve yılbaşı sepetlerini araştırırken elime böyle küçük bir sepet geçti. Hemen aklıma e, bir fikir geldi. Dedim ki ben kızım için neden e, yılbaşı sepeti hazırlamıyorum? Ve böyle küçük minik bir yılbaşı sepeti hazırlamaya karar verdim. Sonrasında da dur kızım. Kızıma bu şekilde bir yılbaşı hediyesi aldım. Şimdi bu videoda bunları açıyoruz.
Bak bu senin.
Hadi kızım aç bakalım yılbaşı sepetini. Kurdelesini aç önce. Sen yardım et.
Başından başlıyor. Kızım bak kurdeleyi açalım önce. Hop hop açtık.
Hemen içindekileri aldı.
Evet. Bakalım ne varmış senin için burada.
Şeyleri al.
Aldım.
Şimdi bu şekilde bir yılbaşı sepetimiz var ve ben içine e, olabildiğince sağlıklı ürünler yerleştirmeye e, özen gösterdim. Kızımın elinde gördüğünüz üzere Züber marka üç tane protein bar var. E, bu protein barı almamdaki sebep e, bir tanesi on gram protein içeriyor ve e, oldukça sağlıklı, yani tok tutuyor çocukları. İçinde yumurta beyazı, kuru meyve, e, kuru yemiş ve kakao var. Hepsi bu kadar. Sonrasında kızıma e, ayıcıklı olduğu için, çok sevdiği için böyle iki tane petito aldım. Her şeyden iki tane aldım. Protein barlar sadece üç tane. Onun dışında iki tane tadalle var böyle küçük kızım için. İki tane Kinder e, sütlü çikolata mevcut. Sonra iki tane farklı Hobi çikolatası mevcut. Bu Hobi çikolatası benim çocukluğumda e, çok meşhurdu. O yüzden aldım. Sonrasında da birer tane çekmeceli çikolata aldım. Birisi Eti Karam. E, bu Eti Karam bitter oluyor. Sonrasında da Ülker sütlü çikolata aldım. Bu klasik çikolata. Ve e, bunlar ikişer tane. Burada da aynı şekilde birer tane daha mevcut. Yani protein barlar hariç gerisi ikişer tane. Böyle gösteriyorum. Bir tane bu şekilde e, yılbaşı süsü koydum kurdeleye. Ve bu şekilde yılbaşı sepetim var. E, yani küçük bir bebekler için minik sepet. Ve bunun içine güzelce e, ambalajla paketleyip kızıma takdir, takdim ettim. Şimdi hediyeni açalım mı kızım? Yılbaşı hediyesi.
Baban sana yılbaşı hediyesi aldı.
Bak sana yılbaşı hediyesi aldım. Aç bakalım hadi. Ver bunu. Sen o yılbaşı hediyesini aç. Al bakalım.
Ah.
Bunları kaldıralım.
İnceliyor önce. <laughs>
Hadi aç aç aç. Yılbaşı hediyeni aç.
Evet.
Hadi kızım aç yılbaşı hediyeni. Yardım et annesi.
Hadi açalım birlikte.
Yırtabilirsin, yırt. Kızın hoşuna gider.
Oo, açıyoruz. <laughs> Defnem heyecanla bakıyor. Bak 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 nasıl bakıyor.
Şimdi burada faturası var. Ee, size biraz sonra fiyatını da söyleyeceğim.
Bakalım ne varmış. Aa, bak şu şekilde. Neymiş? İsmine bakalım.
Ee, bu dijital çizim tableti diye geçiyor.
Dijital çizim tableti.
A C D dijital çizim tableti. Ben bunu e, iki yüz elli dokuz nokta doksan dokuz liraya almışım.
Gösterelim şöyle. Tamam. Evet, senin için bu.
Yani iki yüz altmış lira diyebiliriz.
Gel açalım, gel açalım. Hadi bakayım, açayım senin için.
Hemen bunu kaldırıyoruz. Şimdi bunu açınca kutusundan böyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Ee, ve arkada da bir çocuk çizim yapıyor.
Ben açalım.
Sonra bu şekilde bir köpüğün içinde çıkıyor.
Evet, kalemin var orada. <laughs>
Kızım için pembe aldım özellikle. Dur kızım beraber yapalım. Şimdi bunu kalemini çıkarıyoruz. Sonra burada arkasında kilit düğmesi var. Kilitlediğimiz zaman normalde yazı yazamıyoruz. Kilidi açmamız lazım. Biz kilidi açtık. Ve bu pilli, pil yuvası da çocuklar pili yutamasın diye vidalı bir şekilde oluşturulmuş. Kızım resim yapmayı ve yazı yazmayı e, seviyordu. Ve ben de karalama kağıtlarıyla uğraşmasın diye dur ben ona çikolata vereceğim.
Al kızım gel. Al, çiz bakalım. O gözü çikolataya gitti. <laughs>
Al kızım. Evet, karalama kağıtlarıyla uğraşmasın diye böyle bir çizim tableti aldım. Bunun üstüne kalemle yazıyoruz. Örnek veriyorum, böyle kocaman Defne yazıyorum. Defne yazdım. Böyle Defne yazdım. Ya da böyle resimler çizdim. İşte ev yaptım, araba yaptım gibi. Ve bu şekilde çizim yaptıktan sonra düğmesine basıyoruz ve siliniyor. Bunun piyasada <clears throat> çok daha ucuzları vardı ve ben bilerek bunu aldım. elli liraya bile görmüştüm. Bunu almamdaki sebep şuradaki tuşunun daha kullanışlı olmasıydı. Diğerleri dokunmatik ve ben bile yani doğru düzgün basamıyordum. Bir bebek kolay kolay basamaz. Ayrıyeten bu düştüğü zaman zarar görmüyor.
Ay, ay.
Darbelere dayanıklı, hafif. Ee, onun dışında İşte rengi pembe, e, garantili bir ürün. Yani kısacası bu güzel bir ürün ve bunu e, kızım sonsuza kadar kırmadığı müddetçe kullanabilir. Çünkü diyelim ileride okula gitti, e, işte matematik problemini çözüyor. Hemen buraya yazar yirmi beş artı beş, hemen böyle yapar. beş beş sıfır der, iki burada der. Ee, işte yirmi beş burada otuz yapar. Bu şekilde hesaplamalar yapar ve yani çalışma masasında durur. Karalama kağıdı yerine bunu kullanır. İşi bitince siler. Mis gibi. Hadi kızım çizim yap.
Aferin sana. Hemen çizmek istiyor bak.
Evet çiz kızım hadi.
Aferin. Kalem tutmayı da biliyormuş. Bak ne güzel oldu Defne bak.
Gel kızım. Babaya gelecek bu. Gel. Bu yılbaşı ürünlerini istiyor. Al hadi.
Evet.
Hadi hangisini istiyorsan onu açalım. Şimdi araştırdım. Yılbaşında insanlar genelde hep e, kendilerine yılbaşı sepeti alıyor. İşte iş yerleri çalışanlarına yılbaşı sepeti veriyor.
Bak.
E, işte insanlar hediye olarak yılbaşı sepeti götürüyor. Evde çok güzel kutlamalar yapıyorlar falan. Ama hep çocukları unutuyorlar yani. Ya da çocuklarına sadece bir hediye alıyorlar. E, ben de bunu önlemek için kızımı sevindirmek adına e, böyle bir yılbaşı sepeti aldım. Bu arada kızım bir yaşında. Büyüdükçe tabii ki sepeti daha çok beğenip sevecek.
Yok kızım o yiyecek değil.
Evet o süs, o yenmez. Hadi sen burada resim yap. Gel bırak onu. Al bunu. Hadi bakalım. Bizi izleyenlere bir resim yap.
Çizim yaptım.
Ee, çizim tableti, bez kitaplar, e, resimli böyle küçük kitaplar gibi şeyler alırsanız çocukları e, kitap okumaya, yazı yazmaya, resim yapmaya e, sevk edersiniz. Yani bu da onlara otomatikman bir e, motivasyon sağlar ve küçüklükten itibaren e, işte kitap okumaya, yazı yazmaya, resim çizmeye falan yönelir. Yani e, çocuğunuza bebektir, silahtır e, ya da peluş oyuncaktır gibi şeyler al, almaktansa ilk önceliğiniz, gel kızım. <clears throat> İlk önceliğiniz bu tarz ürünler olmalı bence. Al kızım. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kızım bay bay yap. Bay bay.
Defne bay bay.
Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Hadi bay bay.
Evet yapıyor bak. <laughs> Bay bay.
Evet kızım sizlere bay bay yaptı. Hoşça kalın.